Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu da izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Bu arada beni Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Bugün 1945 yılına gidiyoruz. 1945 yılında Virginia'da bir olay yaşandı ve bu olayın sonucunda 5 çocuk kayboldu. 5 çocuk öldü mü yoksa kayboldu mu? Bununla ilgili bir sürü araştırma yapıldı ama çocukların bedenleriyle ilgili hiçbir şey bulunamadı. 1945'te Batı Virginia'da Fayettteville kasabasında Sodder adında bir aile yaşıyordu. George ve Jenny'nin tam 10 çocuğu vardı. Aile hayvancılık ve çiftçilikle uğraşan sıradan bir aileydi. 1945 yılında her zamanki gibi hep birlikte Noel arifesinde birliktelerdi. Yalnızca bir çocukları orada yoktu. O da orduda görevdeydi. Ailenin geri kalanları ise birlikte keyifli bir yemek yiyorlardı. Saat biraz daha geç olunca artık uyuma vakti gelmişti. Ebeveynler 9 çocuğun da yatağa gitmesini istedi. Çocuklardan 5'i evin üst katında kalıyordu. George ve Jenny yataklarında uyurlarken anne Jenny üst kattan bir şeyin devrildiğine dair bir ses aldı. Çocukların hala uyumamış ses çıkardığını düşünüp uyumaya devam etti. Bundan kısa süre sonra da burnuna duman kokuları gelmeye başladı. Kokunun etkisiyle yatağından fırladığında saatler 1-1.30'u gösteriyordu. Jenny hemen eşini uyandırıp evde bir yangın olduğunu söyledi. Odanın dışına çıktıklarında dumanın tüm evi kapladığını fark ettiler. İkisinin de aklına ilk gelen şey çocuklardı. Ebeveynler evin içinde bağırıp çocukların dışarı çıkmasını sağlamaya çalışıyorlardı. Alevler tüm merdiveni kapladığı için yukarıya çıkmak imkansızdı. Aile dumandan boğulmamak için kendisini dışarıya atmak zorunda kaldı. Çıktıklarında çocuklardan 4'ünün kurtulduğunu fark ettiler. Ama diğer 5'i hala ortada yoktu. Geriye kalan 5 kardeş evin içindeydi. Baba George çocuklarını kurtarmak için çareler düşünüyordu. Onların içeriden çıkmasının tek yolu üst kattaki pencereden olmalıydı. George evin dışında bir merdiveni olduğunu hatırladı. Merdivenle üst kata çıkıp çocukları teker teker kurtaracaktı. Fakat merdivenin olması gerektiği yere gidince karşısında hiçbir şey bulamadı. Acılı babanın tek derdi çocuklarını o evden çıkarabilmekti. Merdiven olmayınca kömür kamyonlarını getirip onların üzerine çıkmayı düşündü. Bir gün önce hiçbir problemi olmayan iki kamyon da o gün çalışmaz olmuştu. Her şey o kadar ters gidiyordu ki adam çaresizlikten delirmek üzereydi. Büyüyen alevlerin içinde 5 küçük çocuğu yaşamla mücadele ediyordu.
George bir komşuya giderek itfaiyeyi aramaya çalıştı. Fakat o gece tatil olduğu için itfaiye bir türlü evi söndürmeye gelmiyordu. Yangını söndürmek için geldiklerinde zaten ortada bir ev bile kalmamıştı. Ev resmen harabeye dönmüştü. Çocukların da evin altında kaldığı tahmin ediliyordu. Yapılan incelemeye göre yangın hatalı kablolamadan çıktığı söylendi. Yıkıntının içinde yapılan araştırmalarla çocukların en azından bedeni bulunmaya çalışılıyordu. Ama ilginç bir şekilde buna rastlamadılar. Çocuklarla ilgili enkazda hiçbir kalıntı yoktu. O zaman Sodder ailesinin çocukları evde değil miydi? Ebeveynler çocuklarının birileri tarafından kaçırıldığını düşünmeye başladılar. Bu arada adli tıp da çocuklar için yanma veya boğulma olarak 5 ölüm belgesi hazırladı. Çocuklar resmi kayıtlara göre hayatlarını kaybetmişlerdi. Baba George ve anne Jenny bu yangında çocuklarını kaybettiklerine inanmıyorlardı. Hele ki kablo arızasından çıktığına hiç inanmıyorlardı. Çünkü gece elektriklerin sorunsuz bir şekilde çalıştığını anımsıyorlardı. Jenny o geceye dair bir şey daha hatırladı. Yangından bir saat kadar önce evin telefonu çalmıştı. Karşıdaki kişi alakasız bir şeyler söyledikten sonra gülerek telefonu kapatmıştı. Sodder ailesiyle dalga geçer gibiydi. Aile bunun bir tesadüf olmadığını düşünüyordu. Çocuklarının birileri tarafından kaçırıldığına dair inançları vardı. Yangının çıktığı gece Jenny Sodder üst katta bir ses duymuştu. Bu sesin dışarıdan atılmış olan bir ananas bombası olabileceğini düşünüyorlardı. O gece George Sodder'ın iki kamyonu da aynı anda bozulmuştu. Normalde çalışan kamyonlar her ne olduysa yangından sonra çalışmaz olmuştu. Sodder ailesinin kaçırılma ihtimalini çok fazla iddia etmelerinin en büyük sebebi çocuklarının enkazdan çıkmamış olmasıydı. Bu yüzden bir şey olmuş olabileceğine dair inançları tamdı. Ayrıca anne Jenny bir deney yapmaya karar verdi. Etraftan topladığı hayvan kemiklerini yüksek ateş içine atarak yok olup olmayacağını görmek istiyordu. Tam 2 saat boyunca yoğun bir ateş içinde kalmasına rağmen kemikler hala olduğu yerde duruyordu. Bilinene göre Sodder ailesinin evindeki yangın sadece 45 dakika sürmüştü. Bu durumda kemiklerin yanarak yok olmayacağı da belli oldu. Günler geçtikçe işler daha da tuhaflaşıyordu. Etraftan bazı insanlar yangının olduğu vakitlerde çocukların başka yerlerde gördüklerini açıklamaya başladılar. Birine göre 50 kilometre batıda bir lokantadaydılar. Birine göre bir otobüs durağındaydılar. Birine göre de bir araç içinde görülmüşlerdi. Bunlar arasında en önemlisi bir görgü tanığı lokantada çalışırken çocuklardan dördünü ve bir adamı görmüştü. Adam İtalyan aksanlıydı. Kadın çocuklarla konuşmaya çalışınca kendisini azarlamıştı. Daha sonra da kalkıp gitmişlerdi.
George Sodder küçük yaşlarda İtalya'dan Amerika'ya göç etmişti. Yaşadığı Fayetteville'de o dönemler İtalya'yı yöneten diktatör Mussolini'den nefret ettiğini sık sık dile getiriyordu. Hatta bazı Mussolini taraftarlarıyla tartıştığı da oluyordu. Bir keresinde evine hayat sigortası yapmaya gelen birisini terslediği için tehdit edilmişti. Sigortacı adam kendisine sinirlenmiş, evinin ateşler içinde kalacağını söylemişti. Bunun sebebinin Mussolini için söylediği kötü sözlere referans göstermişti. Sodder ailesi bu gibi bilgilerle polislerin yanına yeniden gitti. Soruşturmanın tekrardan başlatılmasını istiyorlardı. Ama polisler soruşturmayı gerektirecek bir şüphe olmadığını söyleyerek aileyi reddetti. Sodder ailesi pes etmek istemiyordu. Enkazın olduğu yeri defalarca kazarak bir delil arıyorlardı. Sonunda bazı kemikler de buldular. Hatta bir iç organ bile buldular. O an çok heyecanlanmışlardı. Bunları bir uzmana gösterdiklerinde buluntuların bir ineğe ait olduğu ortaya çıktı. George ve Jenny çocukları için her yere kayıp afişi bastırıp görenler için para teklifinde bulundular. Aile umudunu asla kaybetmiyordu. Çocuklarının bir yerden çıkıp tekrar aralarına katılacaklarını umuyorlardı. Sodder çifti için önlerine çok acayip bir bilgi geldi. Özel bir dedektif olan C.C. Tinsley, olayın üzerini kapatan adli tıp jürisinin George Sodder'ı tehdit eden sigortacı olduğunu ortaya çıkardı. Bunun dışında bakandan çok önemli bir bilgi daha öğrendi. O gece olay yerine yangından sonra gelen itfaiye amiri F.J. Morris küllerin arasından bir kalp bulmuştu. Bu kalbi de kutuya koyup gömmüştü. Dedektifin duyduğu bu ayrıntı çok önemliydi. Tinsley, Morris'i kalbin yerini gösterme konusunda ikna etti. Birlikte giderek kazarak kutuyu da buldular. Gerçekten de bir kalp vardı. Kalp bir doktora yine gösterildiğinde insana ait olmadığı, bir sığır kalbi olduğu ortaya çıktı ve ateşe maruz kalmadığı anlaşıldı. Morris'in bunu neden yaptığı da bilinemedi. Birkaç yıl sonra George Sodder Washington'a giderek Oscar Hunter adında bir patologla tanıştı. Adamı getirip yeniden kazılmasını ve bazı kalıntıların bulunmasını istiyordu. Oscar kazı çalışmaları sırasında 4 insana ait kemikler keşfetti. Bunlar yangına maruz kalmıştı. Ama kemikler Smithsonian Üniversitesi'nde incelenince daha ileri yaşlarda birilerine ait olacağı anlaşıldı. Bu durumun anlaşılmasıyla iki duruşma yapılmasına sebep oldu. Duruşmalardan bir şey çıkmayınca Vali Patterson çocukların bulunmasının umutsuz vaka olduğunu açıkladı. Tabi Sodder ebeveynleri için öyle değildi. George büyük bir billboard yaptırarak yol kenarına astırdı. Tabelada yazdığı yazıda çocuklarının peşine düşmeyen polisleri ve hukuk sistemini eleştiriyordu.
İnsanlara göre çocuklar mafya tarafından kaçırılmıştı. Belki de şu an bir yetimhaneye satılmışlardı. Acılı aile çocuklarından bir haber için canlarını bile vermeye razıydı. Olay üzerinden tam 23 yıl sonra 1968'de heyecanlandırıcı bir gelişme yaşandı. Jenny Sodder'a Kentucky'den çok önemli bir posta geldi. Gönderenin adresi yazılmamıştı. Zarfın içinde genç bir adamın fotoğrafı vardı. Arkasında Louis Sodder yazıyordu. Louis Sodder kaybolan çocuklardan birisiydi. George ve Jenny kaybolduğunda 9 yaşındaki çocukları Louis olduğunu düşünüp büyük bir heyecana kapıldılar. Fotoğraftaki insan gerçekten de çocuklarına çok benziyordu. Sodder ailesi Kentucky'de bu insanı buldurmak için özel bir dedektifle anlaştı. Adam çocuklarını bulup o mu değil mi diye bir sonuç elde edecekti. Dedektif Batı Virginia'dan ücreti alarak kayıplara karıştı. Aileyi kandırmıştı. Aile bir darbede böyle yedi. Yetkililer de bunun kötü bir aldatmaca olduğunu iddia etti. Kentucky'den birisi aileyle oyun oynamıştı. 1968 yılında çocuklarla ilgili ortaya çıkan son delil fotoğraftı. Yıllarca çocuklarının peşinde koşan baba George Sodder 1969 yılında çocuklarına bir kez daha sarılamadan hayatını kaybetti. 1989 yılında da Jenny Sodder hayata gözlerini yumdu. Ebeveynler yaşadıkları süre boyunca hep 5 çocuğunu bulmaya çalışmışlardı. Ama başaramadılar. En son anne de vefat ettikten sonra o vahim olayın yaşandığı gün daha 2 yaşında olan Sylvia Sodder ailesine bir vefa borcu olarak kardeşlerinin peşine düştü. Ona göre de çocuklar bir yerde yaşıyorlardı. Her kim tarafından kaçırıldılarsa ailelerine zarar gelmesin diye ortaya çıkmamışlardı. Sodder çocukları hala kayıp olarak devam ediyor. Onlarla ilgili yeni bir bilgi henüz ulaşılabilmiş değil. Dava da açık halde duruyor. Bir gün belki bir yerden çıkabilirler. Belki de gerçekten hayatlarını kaybettiler. O gün orada değil ama başka bir yerde hayatlarını kaybettiler. Onlarla ilgili bunun dışında da başka net bir bilgi henüz elimizde yok. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.